Sadece horoz kalıyor. Onları da çekilişte size vereceğiz zaten. Güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. 2 tane horoz vermeyi düşünüyorum ama böyle 1-2 günlük değil. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçemde ve kümesimde yaptığım değişiklikleri göstereceğim size. Son halini, son durumunu, yeni yaptığımız kümesin son halini göstereceğim. Bahçemizde toprağımızı getirmiştik biliyorsunuz. Söylemiştim geçenki videolarda. Şimdi böyle bayağı yığılıydı burası. Çok az bir şey kaldı. Onu da o araya dağıtacağım biraz. Bu alana doldurdum. Isladım. Tekrar bir daha doldurdum. Yine ısladım. Şu an ıslak. O yüzden hayvanları pek çıkartmak istemiyorum. Paçaları falan kirlenmesin diye. Bahçemizi düzenledik. Bundan sonra çim tohumu atacağım üzerine. Çimlendireceğim. Yeşillik bir alan olacak. Hayvanlarımız için daha güzel bir ortam hazırlıyoruz zaten biliyorsunuz. Onun haricinde brahmalarımızın kümesine de böyle toprak serdim. Sebebi de biliyorsunuz brahmalar büyük, iri hayvanlar. Dışkı yaptığında da cüssesine göre yapıyor. Yani büyük oluyor. Koku olayları çok olduğu için toprak kokuyu, hayvanın dışkısını falan hemen içine çektiği için çok fazla koku olmayacaktı. Yani daha düzenli, temiz olduğunu düşündüğüm için altlarına toprak serdim bunların da. Zaten toprağımız çoktu. Bayağı toprağımız vardı. Rahat rahat her yere yeterdi. O yüzden brahmalarımızın altına da serdik. Hem havalarda çok sıcak, bunaltıcı bir hava var. Hayvanlarımız da çok rahatsız oluyor bu durumdan. O yüzden belki toprak biraz daha onları rahatlatır diye düşündüm. Toprağı serdik altlarına. Bakalım. Bir de böyle deneyeceğiz. Ama kokusu azaldı. Bunun farkındayım. Hemen belli ediyor kendini. Şimdi hayvanlarımız da kenarda kaldı böyle. Çok sıcak olduğu için serinlemeye çalışıyorlar haliyle. Onlar için daha güzel oldu herhalde. Yakında göreceğiz. İyi mi oldu, kötü mü oldu. Onun haricinde arkadaşlar, geçenki videoda size kümesimizin yapımını göstermiştim. Bu üçüncü kümesimiz bizim. Tam bitirmemiştim tabii o zaman.
Şöyle göstereyim. Bunun da toprağını, zeminini toprak yaptım. Aslında altı beton ama üzerinde toprak var. Yine burada da büyük hayvanlar olacağı için yumurta tavukları olacak burada. O yüzden onlar da dışkıladığında yine çok pis bir koku olmasın. Hem de içeride belki banyo yaparlar. Kum banyosu dedikleri. O yüzden böyle toprak yaptım. Şöyle bir tane tünek yaptım. Bakarız duruma göre, yetmezse, yeterli olmazsa değiştiririz. Daha düzgününü yaparız. Şöyle follukları yukarı yaptım. Folluklarımız yukarıda. Hepsini yan yana yaptım ki böyle sıralı hayvanlar yumurtlayacağı zaman üst üste binmesinler diye fazla fazla folluğumuz var. Şöyle yakından göstereyim biraz. 1, 2, 3, 4, 5 tane folluğumuz var. Bunlar büyük kasalardan yaptım. Siyah kasalardan. Vardı kenarda. Hem de tek çeşit olsun dedim. Daha düzenli bir şey olmuş olur. Şu an içleri boş. Kuru ot koyacağım içerisine. Saman falan koymak istemiyorum. Saman çünkü bit falan yapabiliyor. Hayvanları rahatsız eder bu durum. Kurutulmuş ot koyacağım. Öyle deneyeceğiz. Tabii yine ilaçlamasını falan yapacağım. Her ihtimale karşı sıkıntı yaşamasınlar diye. Buradaki brandayı kaldırmadım şimdilik. Belki cücelerimiz, şöyle göstereyim yukarıdan, görür de korkarsalar, çünkü yeni gelecek hayvanlarımız. Daha şu an ne gelecek bilmiyorum. Araştırmadayım daha. Size de sormuştum zaten hangi cinslerden nasıl bir şey yapalım diye. Daha hala düşünüyoruz. Karar veremedik. Nasıl bir şey olacağından tam emin değilim. Ama horoz koymayı düşünmüyorum. Sadece şimdilik tavuk olacak. Cücelerimiz de burada. Cücelerimizin yeri zaten sabit. 4 tane kafesimiz var. Evet, yeni kümesimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Sadece içerisine, follukların içine ot koyacağız. Bir de buraya tavuk getireceğiz inşallah. Bir yerlerden bulabilirsek. Sizden de cinsleri istiyorum. Hangi cinslerden bakmamı isterseniz. Böyle salma karışık bir şey olacak. Onları burada sabit kalmayacaklar. Bahçemiz var. Bahçemize salacağız. Gün içerisinde bahçede olacaklar. O yüzden çok da böyle cins bir şey olsun istemiyorum. Hani karışık, paçalı, şapkalı, renkli, desenli, farklı farklı ırklardan oluşan karışık bir kümesteki hayvanlarımız olacak bunlar. Belki ileride horoz da atarım. Onlardan üretmeye başlarız ama yakın zamanda öyle bir şey düşünmüyorum.
Önümüz zamanlarda önce yumurtasını alacağız. Evimizin yumurta ihtiyacını karşılayacağız. Böyle eşimize, dostumuza yumurtaları verebiliriz. Duruma göre baktık güzel bir şeyler oluyor. Horoz katarız içine. Onlardan karışık civcivler çıkartırız. O civcivlerden belki hediye de verebiliriz çıkarttığımız zaman. Evet, kümesimizin son hali bu. Kapısını da kapatayım. Şöyle değişik de bir kapı yaptık buna. Normal yine büyük. Büyük bir kapısı var. Güzel bir kapı oldu. Yerden çatısına kadar büyük bir kapı. Kilidi böyle sürgülü bir kilit yaptım. Normal ön tarafı komple tel çektim. 7/24 ışık alsın diye. Çatısı zaten şeffaf çatı. Hayvanlar için daha rahat bir ortam olur. Güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Sadece şimdi bunun içerisine güzel cins hayvanlarımızdan, tavuklarımızdan bulabilirsek onlardan koymayı düşünüyoruz. Cücelerimiz de buralarda. Buradaki en küçük cücelerimiz. Yakın zamanda da zaten kümesimizi ziyaret edip gelen arkadaşlarımız oldu. Onlara da birer ikişer takım verdik. Sayıyı bayağı azalttık. Burada da şu an beklemede olan 2+2 gold'umuz var. Geriye çok bir şey kalmıyor. Sadece horoz kalıyor. Onları da çekilişte size vereceğiz zaten. Güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. 2 tane horoz vermeyi düşünüyorum ama böyle 1-2 günlük değil. Bir hafta 10 gün falan sürecek bir çekiliş. Yani bir hafta 10 gün sonra sonuçları açıklayacağız. Büyük bir çekiliş olmasını istiyorum. Bir de kanalımızı 1000 abone yapabilirsek 1000 aboneye özel olmuş olacak yani o çekilişimiz. Bakalım, öyle bir düşüncem var. Eğer yapabilirsem öyle bir çekiliş yapacağız. Siz de olur derseniz yorumlarda bana belirtin. Ona göre güzel bir plan yapalım. Cücelerimiz az kaldı zaten burada. Çoğu horoz. Yani yaklaşık elimizde kalan o siparişi ayırırsak eğer bir tavuk 9 tane horoz kalmış oluyor burada. Zaten bir tavuk bir horoz, şu beyaz olanlar görüyorsunuz. Şu ikisi. Gerisi full horoz. Burada da horozumuz çok. Bunlar da 4 aylık. Çok horoz var burada. 1, 2, 3 tavuk var. 4 tane horoz var burada da. Anaçlarımız zaten şu an duruyor. Havalar da çok sıcak. Hayvanlar bunalıyor. Elimizden de çok bir şey gelmiyor.
O yüzden üzülüyorum ben de yani hayvanlar bu şekilde. Ağızları açık, bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Hayvanlarımız böyle sürekli nefes almaya çalışıyor. Öyle daha çok... Tamam, sakin. Kuş geçti sadece. En ufak şeyde de bu cücelerimiz ortalığı karıştırabiliyor. Bunlar anaçlarımız. Horozumuz da zaten çok güzel. İnşallah nazar değmez. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bizleri takip edin. Çekilişimizden haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımızın bildirimlerini açabilirsiniz. Video yüklediğimizde direkt size bildirim olarak gelir. Daha hızlı bir katılım sağlamış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.